Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 12 Ocak 2021 Çarşamba günü günlük Covid-19 tablosu. Toplamında test sayısı 422.028, vaka sayısı 77.722, vefat sayısı 145, iyileşen hasta sayısı 42.573. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk 10 ilimiz ve mavi renkte. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin sarı renk, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renkte. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 182 bin 206, ikinci doz uygulama 52 milyon 16 bin 406, üçüncü doz uygulama 22 milyon 517 bin 450, günlük test ve vaka oranı ise 18.42.